Osman Koç Danimarka.
Türkiye'deki müteahhitlere özel video çekelim. Bakın arkadaşlar, Danimarka'da böyle çok ev var. İkişer katlı. Görüyorsunuz üst katlara çıkış merdivenlerle. Alt katta zaten giriş. Gerçekten çok kullanışlı. Çok pratik. Deprem için e, oldukça faydalı diyebiliriz. Görüyorsunuz bahçesi falan da var. Hem ön tarafta hem arka tarafta bahçeleri oluyor bu evlerin. Ve büyük bir alan burası. Yüzlerce ev var. Bir an önce Türkiye'de de birçok yerde bu sisteme geçilmesi artık şart diyebiliriz. Gördüğünüz gibi ikişer katlı yan yana. Önde ve arkada bahçeleri de var. Bu kadar kolay aslında. Pratik çözümler için saçma sapan evler yapmaktan artık vazgeçsinler müteahhitler, çok para kazanacağız diye. Tamam, bu büyük alana on tane apartman sığsa çok daha para kazanabilirsiniz ama artık maksat apartman değil biliyorsunuz, İnsan hayatı. Bakın evler bu kadar güzel. Madem deprem yani ülkemizin kaderi gerçekten, ülkemizin e, çok büyük bir kısmı zaten deprem tehlikesiyle karşı karşıya. Gördüğünüz gibi buna yüzde yüz çözüm üretmemiz gerekiyor. Müteahhitler olarak yüksek binalar yaparak herhangi bir yere varamayacağımız çok aşikar. Belli bir bölgelerde, bu deprem bölgelerinde özellikle böyle birer katlı, ikişer katlı evlerin olması gerekiyor. Özellikle Danimarka'da e, buralarda bile deprem bölgesi olmamasına rağmen gerçekten evler bir ikişer kat, üçer kat. Artık bunlara mantıklı olarak yaklaşmamız lazım. Daha sağlam olduğunu da söyleyebiliriz. Deprem bölgelerindeki evleri hemen daha sağlam olarak yapıldığını biliyoruz ama sonuçta bir iki katlı olmak zorunda. Evet, burası çok büyük bir alan ama hep ikişer katlı evler. Buraya bir tane müteahhit gelip de yüksek bina yapalım da yerden kazanalım falan dememiş. Çok güzel bir yeşillik alanı da var. Gördüğünüz gibi her binaların arasında çocuklar için oyun parkları, oyun alanları var. Ve gördüğünüz gibi ikişer katlı. Alt katta başka bir vatandaş oturuyor. Üst katta başka bir vatandaş. Birbirlerini rahatsız etmiyorlar. Merdiven çıkışları farklı. Eşyalarını koymak için bu kırmızı görmüş olduğunuz kulübelerde de depo olarak kullanabildikleri güzel alanlar söz konusu. Bakar mısınız? Sonuçta insanlar için hem yürüyüş alanları Hem de şu aralarda çocuklar için spor alanları falan da mevcut zaten. Gördüğünüz gibi burada yüzlerce bu şekilde bu mantıkla ev var. Bakar mısınız? Yani burada yüzlerce şu an insan oturuyor. Yani binlerce insan oturuyor tabii ki de. Yüzlerce ev var. Park yerlerini vesaire çizgilerini falan görüyorsunuz. Yani kimse kimseyi burada rahatsız etme gibi bir ihtimali yok. Tek giriş çıkış. Buradan giriliyor ve buradan çıkılıyor. Ve burası da site olarak geçiyor. Aidat vesaire hiçbir şey yok. Bakın ileride aynı şekilde böyle devam ediyor. Evlerde boy boy metrekare metrekare değişiyor. Küçük ya da büyük. Gördüğünüz gibi yeşillikler içerisinde. Yani Türkiye'de böyle olmak zorunda. Çok kısa zamanda depremden başka türlü kurtaramayız. Ve hemen başka bir siteye giriyoruz. Aynı mantık. Bakar mısınız? Bu sefer farklı evler. Şöyle her tarafta var. Şöyle göstermek gerekirse. Ama ben örnek olsun diye şöyle ilk gördüğüm parka bir gireyim. Bakar mısınız? İkişer katlı yan yana gidiyor. Yukarıdan bakıldığı zaman gerçekten burada yine yüzlerce de ev burada var. Şöyle gösterebiliriz. Alt katta başka bir aile oturuyor. Üst katta başka bir aile. Balkonu da var. Şöyle de girişleri mevcut. Yani sonuçta bu sistemi çok geç kalınmış biliyoruz ama gerçekten aşırı derecede hızlı bir şekilde geçilmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Açalım camımızı. Evet. Sistem bu şekil. İkişer katlı. Dediğim gibi üst katta başka bir aile, alt katta başka bir aile oturuyor. Yan yana gidiyor. Arsanın arsanın genişliğine göre yerleşim söz konusu. Ortalarda otoparklar. Ve söylediğim gibi tek giriş çıkış, burası da aynı şekilde. Yani bu yoldan giriliyor ve bu yoldan çıkılıyor. Arka taraftan falan başka bir trafiğin girmesi imkansız. Şahsınıza ait ev gibi görünüyor. Böyle bir sistem arkadaşlar. Danimarkalı bile bunu düşünmüşse e bizim Türk müteahhitlerimizin de artık bu geç kalmışlıklarına son vermesi gerekiyor. Depremde hepimiz üzülüyoruz. Evet, buralar ev dolu. Ve hemen yan tarafında futbol top sahası diyelim. Spor sahaları. Evet, evler bunlar. Ve Danimarka'da bunlardan çok var.
Evet, ülkemize çok geçmiş olsun. Yani bizler uzakta da olsak maalesef düşünmeden zaten yapamıyoruz. Ne yapılabilirin derdindeyiz. O kadar insanımızı kaybetmişken İnşallah tekrar tekrarlamaz da yani daha fazla sıkıntıya yol açmaz inşallah tekrar depremler. Ama kabul etmemiz gerekir ki deprem kuşağındayız. Ona göre özel mülkler yapmamız gerekiyor. Ve herkes ev yapmasın. Lütfen bütün müteahhitlerin elinden alın yani bu meslekleri. Yapabilen yapsın, yapam- yapamayanı, beceremeyeni lütfen yaptırmayın. İnsanların hayatına mal olmasın. Evet, Allah'a emanet olun. Selamlar olsun.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Osman Koç Danimarka.